Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra karşılaşmak ancak bugüne nasip oldu. Ben altını bitirdim. Şurada azıcık bir parçam kaldı. Normalde aralarına on tane yapıyordum ama buraya çok az kaldığı için arasını birazcık daha açtım. Çünkü bir tane daha sığmayacaktı. Şöyle bir halka oluşturdum arkadaşlar. Bunun üzerine hemen geri dönüyorum. Böyle sıkı bir dönüş yaptım. Küçük bir pırpır yapacağım buraya. Pırpırımı yaptıktan sonra hemen onun üzerine geçip tekrar bir pırpır daha yapacağım. Yine bunun da küçük olmasına özen gösteriyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bir tane daha pırpır. Yaprağımı yapmış oluyorum böylece. Daha doğrusu başlamış oluyorum. Tekrar aşağı indim ve yukarı çıktım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Dördüncü pırpırımı da yapmış oldum. Son pırpırımı da yaptıktan sonra aşağı indim arkadaşlar. İlk başlangıçta bir tane büyük pırpır yaptım. Üzerine geçtim. İndim aşağıya. Bu sefer biraz daha küçük bir pırpır yaptım. Üzerine geçtim ve aşağı indim. Tekrar bir tane daha daha küçük.
Aşağı indim. Bu şekilde böyle büyüklü küçüklü bitirmiş oldum. Tekrar söylüyorum, ben normalde aralarını on tane zürafadan yaptım. Ama son köşem olduğu için denk gelmedi. Birazcık açmak zorunda kaldım arasını. Sadece bu köşeye ait bu sayılar. Böylece oyamın alt kısmı bitmiş oldu. Ben modelini zaten çıkarttım. Kestim ipimi. Dediğim gibi burayla burası birazcık açık oldu normalde. Şöyle bir oyamız var. Tahmin etmişsinizdir. Şimdi <clears throat> şöyle hepimizin bildiği gibi kulak çöpleri. Her iki ucunu pamuklu kısımları kestim. Aparatımı elime aldım. İğnemi yanına koydum. Birazcık ip bıraktım. Beş kere sardım. Düğümümü attım. Sıkı bir şekilde burası duruyor arkadaşlar. Düğümümü attıktan sonra halkamı, aparatımı çıkarttım. İpi tutuyorum böyle. Dolana kadar sık iğne yapıp bitireceğiz. Buradaki aşağıdaki ipi hemen göstereceğim. Bunu ben kesmiyorum ki ondan destek alıp elimin içinde kaymıyor. Sonra bunu böyle getiriyorum.
Buraya çok az, şöyle iki tane sığacak kadar bırakıyorum. Bu şekilde şöyle hem halkamın içinden hem de yapmış olduğum sinek kanadına batırdım. Tekrar bir tane daha çift düğümle yapıyorum bunları. Akmasın diye. Bununla da elimle, elimizle bu şekilde aşağılıyoruz biraz. Ben burada halkalarımı yapmıştım, çok vaktimiz gitmesin diye. Bir kısmını yapmıştım. İki tane bırakacak kadar yaptım. Tekrar böyle halkamın içinden çift düğüm attım. Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da takacağım.
Bir sonraki halkamıza taktıktan sonra bu şekilde arkadaşlar, bu renklerden ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, oyamız bu şekilde. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz mutlu olurum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.